Selamlar dostlarım. Bugün sizlere ekstra bir video çekmek istedim. Asıl önemli video aslında çarşamba günü gelecek. Kesinlikle onu kaçırmayın. Ayrıca bugün sizlerle beraber kendim bir ön satışa katılacağım için dedim ki neden sizlere bir video çekmeyeyim. Bugün sizlerle beraber Bitget borsasındaki peaq Coin'in ön satışına katılmış olacağız. Bu ön satışa katılmadan önce sizlere birkaç bir şey anlatmak istiyorum. Katılacağımız coin bir I O T ve DePIN projesi. Bir de sizlere şu konuda uyarıda bulunmak istiyorum aslında. Şimdi piyasa oldukça hızlı. Bitcoin ise seksen dokuz bin dolara kadar fırladı dün gece saatlerinde. Burada dikkat etmeniz gereken konu şu arkadaşlar. Borsalar haricindeki hiçbir ön satışa kesinlikle katılmayın. yüzde doksan dokuz virgül dokuzu kesinlikle hiçbir işe yaramıyor ve çöp oluyor. Size mal kitleyip kaçıyorlar. O yüzden sizlere bu konuda uyarmak istedim. Borsalardakiler ise şöyle çalışıyor. Siz oraya bir miktarda B G B, U S D T ya da Bitcoin, Ethereum bu tarz coinleri kilitliyorsunuz. Bu kilitlediğiniz coin'i sonrasında çekebiliyorsunuz. Yani hiçbir şekilde hiçbir maliyetiniz olmamış oluyor. Dikkat etmeniz gereken konu bu. Kesinlikle borsalar dışındaki Bybit, Bitget, Gate nokta i o, O K X, Binance bu tarz borsalar, büyük borsalar dışındaki hiçbir ön satışa kesinlikle ve kesinlikle katılmayın. Şimdi şu ön satışa bir katılalım. Katılmadan önce bu şekilde alım yaptığım coinleri, katıldığım ön satışları falan her şeyi anlık bildirimlerimi Telegram kanalımda paylaşıyorum. Kesinlikle açıklama kısmındaki linkten katılabilirsin. Ayrıca kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız ki sizlere hiç kimseye ihtiyacınız olmadan kendi başınıza kriptodan para kazanabilin diye eğitimler veriyorum. Bunları da kesinlikle kaçırmayın ve çarşamba günü de oldukça güzel bir video gelecek. Şimdi ise şu ön satışa bir katılalım. Şimdi burada yapmanız gerekenler oldukça basit. Eğer Bitget borsasında kayıtlı değilseniz açıklama kısmına sizler için indirimli bir link bırakıyorum. Buradan kayıt olabilir ve bu ön satışa katılabilirsiniz. Tabii ki de tamamen karar sizde. Kesinlikle sizlere bunu kesinlikle yapmalısınız diye bir ifade kullanmıyorum. Yatırım tavsiyesi kesinlikle içermemektedir. Kararlar kendinize ait. Ben katılacağım için ön bir video çekmek istedim sizlere. Eğer Bitget borsasında bir bakiyeniz yoksa burada yapmanız gereken Türkiye'de yerel borsalara kullandığınız Binance T R olur, O K X T R olur. Buralara Türk lirası yatırıp U S D T'ye çevirip sonrasında buraya göndermeniz. Eğer Bitget borsasına yeni kullanıcı, yani yeni üye olmuşsanız burada gördüğünüz gibi U S D T olarak kitleyebiliyorsunuz. Eski kullanıcılar bunu kesinlikle yapamıyor. Sadece B G B havuzuna biz katılabiliyoruz eski kullanıcılar olarak. Sizler ise yeni kullanıcı olduğunuz için burada gördüğünüz gibi iki bin dolarlık limitli bir şekilde U S D T kilitleyebiliyorsunuz. Sonrasında bu coinlerinizi tabii ki geri almış olacaksınız. Biz ise burada gördüğünüz gibi B G B havuzuna katılmamız gerekiyor. B G B'yi satın almak için de B G B'de Bitget borsasının kendi coin'i. Bunu da satın almak için spot tarafından direkt olarak B G B'yi satın alabiliyorsunuz ve sonrasında gelip burada kilitleyebilirsiniz. Burada yapmanız gereken ise kilitle butonuna tıkladıktan sonra buraya ne kadar kilitlemek istediğinizi buraya girmeniz gerekiyor. Minimum beş B G B kilitleyebiliyorsunuz. Sonrasında ise bu launchpool bittikten sonra, yani yaklaşık bir altı günü bulunuyor. altı gün sonra ise bakiyenizi hem cüzdanınıza çekmiş oluyorsunuz hem de airdrop'a sizler de katılmış oluyorsunuz.
Yapmanız gereken ise burada kilitlemek istediğiniz miktarı buraya girip ve tamam butonuna tıklamanız. Hemen bunu yapayım ben de. Gördüğünüz gibi bu ön satışa katılımımızı kolaylıkla gerçekleştirdik. Sizler de ister B G B ile isterseniz de U S D T ile buraya kolaylıkla katılımınızı gerçekleştirebilirsiniz. B G B ile V I P seviyesinde değilseniz eğer yirmi bin adet bireysel kilitleme limitiniz var. Eğer V I P iseniz de elli bin adet B G B kilitleyebiliyorsunuz. Yeni kullanıcı olarak U S D T olarak kilitleme gerçekleştirirseniz eğer iki bin dolarlık bir kilitleme limitiniz bulunmakta. Sıfır maliyetli sizler de borsalardaki bu tarz ön satışlara katılabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.